Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Gu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere destek ve hareket sistemini anlatacağım. Peki bu derste neler öğreneceğiz? Kısaca bir bakalım. İskelet sistemini, kas sistemini ve hastalıkları öğreneceğiz. Hemen iskelet sistemiyle başlayalım. İskelet sistemimiz iç organları korur, hareketi sağlar, mineral deposudur ve kan hücrelerinin yapımında görevlidir. Kemik hücrelerine biz osteosit diyoruz. Ara maddeye ise osein diyoruz. Kemik doku, sert ya da sıkı kemik doku ve süngerimsi kemik doku olarak ikiye ayrılabilir. Sıkı ya da sert kemik dokuda boyuna ve enine uzanan Havers ve Volkmann kanalları vardır. Bu kanalların içerisinden kan damarları ve sinirler geçer. Ayrıca kemiği dıştan saran periost dediğimiz onarımında ve beslenmesinde görevli bir zar vardır. Süngerimsi kemik doku ise uzun kemiklerin başı ile kısa ve yassı kemiklerin içerisinde bulunur ve yine kan hücresi yapımından sorumludur. Kemikleri şekillerine göre incelediğimizde uzun, yassı, kısa ve düzensiz olarak sınıflandırabiliriz. Uzun kemikler kol ve bacaklarda bulunur ve ortalarında sarı kemik iliği vardır. Bu kemikler birbirlerine eklemle bağlıdır ve aralarında eklem kıkırdağı bulunur. Ayrıca bu kemiklerin uzamasından sorumlu bir epifiz plağı vardır. Yine periost kan damarları ve sinirler içerir ve kemiğin beslenmesini, onarılmasını sağlar. Yassı kemikler ise yapı bakımından yassı ve incedir. Bunlara kafatasını, kaburga kemiklerini ya da kürek kemiklerini örnek verebiliriz. Kısa kemiklerde uzunluk, genişlik ve kalınlıklar birbirine eşittir. Bunlara da el ve ayak bileklerini örnek verebiliriz. Düzensiz kemikler, omur kemikleri ya da çene kemiği örnek olarak verilebilir. Peki kemik gelişimini hangi faktörler etkiler? Hemen baktığımızda vücudumuzdan salınan bazı hormonları görüyoruz. Büyüme hormonu, kalsitonin, parathormon ve eşeysel hormonlar kemik gelişimini etkiler. Ayrıca beslenmeyle aldığımız bazı gıdalar, mesela proteinler gibi ya da vitaminler, A, D ve C vitaminleri yine kemik gelişimini etkiler. Güneş ışınları ise D vitamininin sentezinde rol aldığı için kemik gelişiminde önemli katkıları bulunur. Şimdi kıkırdak dokuya bakalım. Embriyonik dönemde tüm iskeletimiz kıkırdaktır. Sonrasında kemik doku gelişerek bu dokunun bazı alanlarda yerini alır, bazı yerlerde ise kıkırdak kalmaya devam eder. Bu dokuda kan damarı bulunmaz. Bu yüzden beslenmesi bağ dokudan difüzyonla olur. Üç tip kıkırdak vardır. Hiyalin kıkırdak, elastin kıkırdak ve fibröz kıkırdak.
Hiyalin kıkırdakta kolajen lifler bulunur ve basınca dayanıklıdır. Embriyo iskeleti, burun, bronşlar ya da kaburga uçlarında bu kıkırdağa rastlarız. Elastin kıkırdakta ise bükülme özelliği vardır ve kulak kepçesiyle östaki borusunda bulunur. Fibröz kıkırdak basınç ve çekmeye dayanıklı olduğu için omurların arasındaki fibröz disklerde bulunur. Şimdi eklemlere bakalım. İskelete baktığımızda kafatasında oynamaz eklemleri görüyoruz. Bu eklem tipinde hareket yoktur. Ancak burada dikkat etmemiz gereken alt çenenin hariç olması. Çünkü alt çene kemiği kafatasına oynayan bir eklemle bağlanmıştır. Konuşmaya, yemek yemeye yardımcı olur. Omurgamıza baktığımızda omurların arasında yarı oynar eklemleri görüyoruz. Bu da gövdenin hareketinde yardımcıdır. Ve aralarında fibröz diskler vardır. Üyelere baktığımızda kol ve bacaklarda oynar eklemleri görüyoruz. Bu eklem tipinde eklem kıkırdağı vardır ve kaslar ligamentlerle bağlanır kemiklere. Şimdi kas sistemini inceleyelim. Kas sistemi hareketi sağlar. Kas hücresine biz zarına sarkolemma, sitoplazmasına ise sarkoplazma deriz. Kaslar kasılırken ya da gevşerken bol miktarda A T P tükettiği için hücrelerde çok fazla mitokondri vardır. Şimdi kasların tiplerine bakalım. üç tip kas görüyoruz. Çizgili, düz ve kalp kası. Çizgili kaslar çok çekirdeklidir. Aktin, miyozin gibi miyofibriller içerir ve bu yüzden bantlaşma gösterirler. İskelet kaslarında bulunurlar ve somatik çalışırlar. Yani istediğimizde kolumuzu bacağımızı hareket ettiririz. Bu yüzden çizgili kaslarda bu hareketi sağlarız. Düz kaslar ise tek çekirdeklidir ve mekik şekillidir. İç organlarımızın yapısında bulunur ve otonom çalışırlar. Yani istediğimizde onların çalışmasını durduramaz ya da başlatamayız. Kendi kendilerine otonom çalışırlar. Kalp, kalp kası ise bantlaşma göstererek çizgili kasa, otonom çalışmasıyla ise düz kasa benzer. Ayrıca sadece kalpte bulunur ve tek ya da iki çekirdekli olabilir. Şimdi Huxley'in kayan iplikler hipotezine bakalım. Biz sarkomer birimini Z çizgileri arasındaki birim olarak adlandırıyoruz. Burada sadece miyozinin olduğu A bandı, yani koyu pembe renkle gördüğünüz bant A bandı. Sadece aktinin olduğu kısım ise I bandı olarak adlandırılır.
Burada aktin ve miyozinin arasında kalan kısım ise H bandı olarak adlandırılır. Kaslar kasılırken A değişmez çünkü A bandı sadece miyozinin boyunu gösterir. I bandı daralır çünkü Z birimleri birbirine doğru yaklaşır. H bandı daralır, hatta kaybolur. Z çizgileri ise birbirine yaklaşır. Kas kasılırken kütle veya hacim değişimi olmaz. Kas gevşerken iki Z çizgisi birbirinden uzaklaşır. Bu bakımdan yine A bandının boyu değişmez çünkü miyozinin boyunu ifade eder. I bandı genişler, H bandı genişler, Z çizgileri birbirinden uzaklaşır. Yine kasın kütlesinde ve hacminde bir değişim söz konusu olmaz. Kas kasılırken öncelikle bir nöronun akson ucundan nörotransmitter madde salgılanır. Bu sayede kas hücresi uyarılmış olur. Kas hücresi sarkoplazmik retikulumunda, kas hücresinin endoplazmik retikulumuna bu ad verilir. Buradan kalsiyum salınır. Kalsiyumlar aktin ve miyozin kompleksinin arasına girerek bu kompleksin birbiri üzerinden kaymasını sağlar ve böylece kas kasılmış olur. Kas hem kasılırken hem de gevşerken A T P kullanılır. Enerji kullanım sırası ise öncelikle elimizdeki hazır A T P'yi tüketiriz. Bu bittiğinde kreatin fosfat kullanılır. O da bittiğinde oksijenli solunum. Eğer ortamda yeterli oksijen bulunmazsa kas en son çizgili kaslarda özellikle laktik asit sentezine doğru gider. Biz uyarılabilen bir kasın kasılıp gevşemesine kasıl sarsı diyoruz. Burada bir kasın uyarı aldıktan sonra kasılmasını görüyoruz. Şurada bir uyarı gelmiş, kas kasılıp gevşemiş. Burada tekrar bir uyarı gelmiş, kas gevşeyemeden tekrar bir uyarı gelmiş. Böyle sürekli uyarı gelirse kas gevşemeye vakit bulamazsa kas tetanoz durumuna geçer. Burada kasın kasıldığı ve gevşediği evreleri görüyorsunuz. Bu evrelerin her birinde A T P kullanılır. Bunu unutmayalım. Kol kasları biri kasılırken diğeri gevşer. Bu bakımdan birbirlerine antagonist yani zıt çalışırlar. Burada kolun büküldüğü durumdaki ön taraftaki kasın kasıldığı, arka taraftakinin ise gevşediğini görüyoruz. Tam tersine kol açma hareketi yapılırken öndekinin gevşediği, arkadakinin kasıldığını görüyoruz. Karın ve sırt kasları ise aynı anda kasılıp aynı anda gevşedikleri için birbirlerine sinerjist yani eş durumlu çalışırlar. Hastalıklara baktığımızda çıkık, burkulma ve kırık hepimizin bildiği hastalıklar. Menisküs ise dizde bir bağın kopmasıyla gözlenen bir rahatsızlık. Cerrahi işlemle düzeltilebilir. Osteoporoz genelde menopoza giren kadınlarda kemik yıkımını işaret eder. Raşitizm ise D vitamini eksikliğine bağlı olarak kemiklerdeki eğrilmelerdir. Fıtık omurların arasında genelde Bir, e, bir kısım sinir dokunun dışarıya doğru çıkmasıdır. Sizler için birkaç çalışma sorusu hazırladım. Öncelikle siz çözün, sonrasında beni dinleyebilirsiniz. Burada iki tip kas verdim. Birincisi düz kas. Hemen yazalım. İkincisi ise bantlaşma gösterdiği için çizgili iskelet kası. Birinci öncülde birinci kas çizgili kastır. Yanlış. Bu arada yanlışları arıyoruz. İkinci kas otonom çalışır. İkinci kas çizgili olduğu için somatik çalışır. Bu bakımdan bu da yanlıştır. İkinci kas çok çekirdeklidir. Çizgili kaslar çok çekirdeklidir. Bu doğru. İkinci kas kol ve bacaklarda bulunur. Bu da doğru. İstemli hareket ettirdiğimiz üyelerimiz. Kalp kasının ikinci kastan farkı otonom çalışmasıdır. İkinci kas somatik çalışıyordu. Çizgiliydi. Kalp kası da otonom çalışır ve bantlaşma gösterir. Bu da doğru. Birinci kas yorulmaz. Burada yorulmaktan kastımız şu. Çizgili kaslar çok fazla kasıldıklarında ve ortamda oksijen bulamadıklarında laktik asit fermentasyonu yaparlar. Bu laktik asit de e, kasa bir yorgunluk verir. Ancak düz kaslar bunu yapamadığı için yorulmazlar. Yani bu da doğru. Yanlış olanlar bir ve iki. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci kemikte sarı kemik iliği vardır. Birinci kemik uzun bir kemik. Bu yüzden ortasında sarı kemik iliği bulunur. İkinci kemiklere bakıyorum hemen, omur kemikleri omurgalarda. İkinci kemiklerin arasında diskler bulunur ve hatta bunlar da fibroz diskler demiştik. Üçüncü kemik uçlarında hiyalin kıkırdak vardır. Üçüncü kemikler kaburgalar, kaburgaların sternum yani iman tahtası dediğimiz e, kemiğe bağlandığı kısımlarda hiyalin kıkırdak vardır. Bu da doğru. İkinci kemikler oynar eklemlerle bağlıdır. Bu yanlış. Yarı oynar deseydi doğru olurdu. Ancak bunu demediği için yanlıştır. Üçüncü kemikler kalp ve akciğerleri korur. Göğüs kafesi içerisinde bulunan iç organları korur. Burada da en çok işte akciğer ve kalp var. Hayati organlar bu yüzden bunları korur. Cevap Denizli. Üçüncü sorumuzda yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Grafiklerde bir kalp kasının kasılması ve gevşemesi, hatta tetanoz durumuna geçtiğini görüyorum üçüncü grafikte. Birinci kas normal kasılıp gevşer. Birinci grafiğe baktığımda birbirine eş eğriler görüyorum. Yani burada bir tetanoz durumu yok. Normal olarak kasılıp gevşemiş. İkinci kasa baktığımda ikinci bölgede üst üste bir binme var. Bu ikinci bölgede gevşeyemeden yeni bir uyarı gelmiştir. Bu doğrudur.
Üçüncü kas üçüncü bölgede tetanoz durumdadır. Üçüncü kasa bakıyorum. Ee, birinci bölge normal. İkincide çift uyarı gelmiş, üst üste gelmiş ve üçüncüde artık tetanoz duruma geçmiş ve böyle bir eğri şeklini almış. Bu da doğrudur. Bu kaslar sadece gevşeme evresinde A T P harcar. Bu yanlış. Çünkü hem kasılma hem de gevşeme evresinde kas enerji harcar, enerji kullanır. Bu yanlıştır. O zaman doğrular bir, iki ve üç. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada Huxley'in kayan iplikler hipotezine dair bir soru sordum. Birincisinde çizgilerin birbirine yaklaştığını, ikincisinde ise uzaklaştığını görüyorum. Yani burası birincisi kasılma, ikincisi ise gevşeme olmalı. Birinci kas kasılmıştır. Doğru. H bandı daralır. H bandı şurasıydı. Z çizgileri birbirine yaklaştığı için H bandı daralır. Doğru. İkinci kas gevşemiştir. Doğru. A bandı değişmez. A bandı şurada miyozinin boyunu ifade ediyordu. Miyofibrilin boyu değişmeyeceği için bandın da boyu değişmezdi. İkinci kasta birinci ba-, e, I bandı genişler. I bandı şuradaki sadece aktin, aktin boyunu ifade ediyordu. İkinci kasta I bandı genişler. Gevşeme durumuna geçtiği için iplikler birbirlerinden uzaklaştığı için bant da genişler. Birinci kasta hacim azalır. Bu yanlıştır. Çünkü hiçbir şekilde kas ne gevşerken ne de e, kasılırken hacminde ya da bir kütlesinde bir değişim olmuyordu. Yani yanlış olan Denizli. Birinci ve ikinci kasta A T P harcanır. Birinci kas kasılıyordu, ikinci kas gevşiyordu. İkisinde de her evrede A T P harcanırdı. Cevabımız Denizli. Mine yukarıdaki eşleştirme sorusunu yanlış çözmüştür. Aşağıdakilerden hangisi hangi değişimi yaparsa soruyu doğru çözmüş olur. Burada Mine'nin cevabı birinci öncülü E ile eşleştirmiş. Kısa ve yassı kemiklerde iliği bulunur. Buraya kısa ve yassı dediği için kırmızı kemik iliği gelmeliydi. Eğer uzun deseydi sarı kemik iliği gelirdi. Bakalım E şıkkı kırmızı. Demek ki bu eşleştirmeyi doğru yapmış. İkinci öncülde nokta nokta kemik onarımını sağlar. F ile eşleştirmiş periost. Periost kemiklerde onarımı ve beslenmeyi sağlayan bir zardı. Yani bunu da doğru eşleştirmiş. Üçüncü öncülde sıkı kemikteki boyuna kanallar. Sıkı kemik dokusunda enine ve boyuna kanallar vardı. Boyuna olanlara Havers, enine olanlara Volkmann diyorduk. Üçüncüyü B ile eşleştirmiş, Volkmann kanalları.
Boyuna dediği için Havers'le eşleştirmeliydi. Yani buraya D gelmeliydi. B yazmış. Bu yanlış. Buna bakalım. Omurlar arası disklerde bulunan neydi? C ile eşleştirmiş fibrözdü. Fibröz kıkırdak. Bunu da doğru yapmış. Yani üçüncü öncülü D ile değiştirirse doğru çözmüş olur. Cevap C şıkkı. Bir sporcunun çizgili kas hücresinin kullandığı kaynaklar grafikteki gibidir. Bunlardan hangileri yanlıştır? Şimdi öncelikle enerjiyi A T P'den, kreatin fosfattan, glikojenden ve laktik asitten elde etmiş. Birinci öncülde her bölgede ısı açığa çıkar. Kas çalıştığı sürece enerji harcayacağı için enerjiyle birlikte ısı açığa çıkar. Bu doğru. Birinci öncülümüz doğru. Kas dinlenirken kreatin fosfat oluşur. Kreatin fosfat A T P'den sonra kullanılan ikinci dereceden enerji kaynağıydı. Burada fosfat koparılarak tekrar bir A T P sentezlenir. Kas kasılırken ya da gevşerken. Ancak dinlenme durumuna geçtiğinde enerji depolarını doldurmak adına kreatinden bu sefer kreatin fosfat sentezlenir. Yani bu da doğrudur. Laktik asit reaksiyonunda açığa karbondioksit çıkar. Biz oksijensiz solunumu iki tipte düşünebilirdik. Oksijensiz solunumda öncelikle etil alkol ya da laktik asit yapılabilirdi. Etil alkolde karbondioksit çıkardı. Laktik asitte böyle bir çıkış söz konusu değildi. Yani laktik asit reaksiyonunda karbondioksit çıkar cümlesi yanlıştır. Laktik asit yorgunluk yapar. Çizgili kaslarda, ki bu sporcunun çizgili kas hücresi, en son oksijen yoksa ortamda azaldıysa, yeterli miktarda değilse enerji sentezinde laktik asit fermentasyonuna gidilir ve bu kasta bir yorgunluk yapar. Bu da doğrudur. Kasın kullan- enerji kullanım sırası bir, iki, dört ve üç şeklindedir. bir A T P, iki kreatin fosfat, dörtte laktik asit, glikojen. Burada bunların yeri ters olmalıydı. Çünkü önce hazır A T P kullanılır, bittiğinde kreatin fosfat kullanılır. Bittiğinde eğer glikoz varsa glikoz tekrar oksijenli solunuma girer. Yoksa glikojen yıkılarak glikoz elde edilir ve oradan oksijenli solunuma gider. En son çare laktik asit kullanılır. Yani bu da yanlış. O zaman üç ve beşinci yanlıştır. Son sorumuzda kas kasılması sırasında yandaki tablo hangisiyle doldurulmalıdır? Kas kasılırken enerji harcayacak. Yani A T P Enerji harcayacak. A T P kullanıldığı için A T P düşecek ve A D P artacak. Yani A D P'nin artması lazım. İnorganik fosfat burada açığa çıkacak. İnorganik fosfat da artacak. Karbondioksit de açığa çıkacak. Çünkü glikoz oksijen sonunda parçalanacak ve karbondioksit açığa çıkacak, artacak. A T P azalacak çünkü kas kasılmasında kullanıldı. Isı artışı olacak ve glikoz da azalacak. Bunları incelediğimizde C şıkkına ulaşıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.